Selamlar Roleplay Hunter kanalı izleyicileri. En sonki bölümde ee, artık büyü avcıları ipin ucunu kaçırıp idam etmeye, insanları öldürmeye dönmüştü. Ee, biz büyücüleri kurtarmıştık. Ne konuşacaksın sen bakalım Karacık? Görev. Ha. Her, her şey çok harika yaptın. <laughs> Meltbridge'deki aşağılamayı büyü avcıları hiçbir zaman unutmayacaktır. Evet. Ee, ben çok gururluyum bizim isyancılık grubumuz için. Bizim koordinasyonumuz daha da güçleniyor. Da- daha çok takım olarak düşünmeye başladık. Ee, bu liderlerin düşüncesinden de kaynaklanabilir zamanla. Ne? Ben ne? Seninle konuş hakkında konuştuğundan emin değilim. Listen. <laughs> Konu <laughs> Dinle beni. Her zaman biz daha fazla ben değil. Ee, çok fazla değiştin. Ee, bunu <laughs> evet. Fark ettiyseniz Sylas ilk zamanlarda ben diye bahsediyordu. Şimdi biz diye bahsediyor. O da farkında değil bunun. Önceden kanı susamış konuşuyordun. Ama şimdi daha çok lider gibi konuşuyorsun. Evet, bunun hakkında bir şey bilmiyorum. <laughs> Hala aptalsın. <laughs> Sana bazı şeyler hiç değişmiyor. <laughs> Evet. Ee, büyülerimize bakalım. Burada gelişmelere bakalım. Açmadıklarımız büyülerimizi açalım. Açıyorum. Açmak için. <laughs> İhtiyacım olduğu için değil. Ya ben bu büyüyü kullanacağımı zannetmiyorum herhangi bir patron savaşına veyahut da. Ama şu güzel bir büyü. Çünkü ışınlanma, e, hatta bildiğimiz gibi flash e, yeteneği LoL'de hayat kurtarıyor. <laughs> Şu ana kadar açmadığımız bir, iki, üç. üç yeteneğimiz kaldı. <clears throat> Her şeyi tamamlayacağız gibi duruyor. Aa, Ruko'nun kardeşi. Lan Ruko'nun kardeşi dediğimizde kocaman adammış. Ruko sen hayattasın. Kino sen gerçek misin? Biliyordum bir gün birbirimizi bulacağımızı. Her zaman senin için hayal kurdum. Ha, kendi alanında bir şey. Aa, birbirlerini bulmak istedikleri zaman e, Doğu yıldızına bakıyorlarmış birlikte. Kino, bu Sylas. E, o senin burada olmana sebep olan kişi şu an. Uzun süre sonra e, aile olma ne demek olduğunu görmek çok güzel bir şey. İkiniz için çok mutluyum. Hayır ya. Çünkü Sylas'ın bir ailesi olmadığı için. Ya Ruko'nun kardeş hakkında konuşacak. Çok duygusal bir şey. Çok girmek istemiyorum çünkü. <laughs> Ha, görev hakkında konuşacak bu da sanırım, bakalım. Aa, ta- hayır. Ha, düşünüyorum ki e, Calipo ile konuşması nasıl geçti Aydın? Aa evet. Çok harika gitti. Ona her şeyi söyledim. Ve onu e, e, her şey bildiğinden emin oldum. Ben bir aptaldım. Onu sadece kandırmışım. Onu e, onu kandırmışım. Onu sevmediğini söylediğim zaman. Ama o gerçeği biliyor. <laughs> O yalan söylediğimi anlayabilir. Bunca zamandır düşünüyordum ki onun hakkında düşünüyordum. O da benim hakkımda düşünüyormuş. O biliyormuş ki tekrar buluşacağımızı. Ve biz yaptık. Akıllı kadın. Ee, sevindim her şeyin düzene girdiğine. Ama biraz e, kötü hissediyorum düşününce. Hiçbir senin bana verdiğin hiçbir şey öneri kullanmadım. <laughs> Ne? Hayır. <laughs> Tamamen unuttum e, onunla konuşmaya başlayınca. E, Bunun için özür dilerim. Be- e, senin için nasıl giderse bana tekrar anlat her şeyi. Benim için derken? Ha sen yanlış anladın. Ben denemiyordum ki. Hayır. Ben sana güveniyorum. Sen gerçek aşkını bulabilirsin Sylas. Te teşekkürler Aydın. <laughs> Anladı o. Laksa, Aksa tamam o konuşmayı Laksa yapmaya çalıştı önceki bölümlerde. Ya e, ne istiyorsun sen? Kral, aha dur. Bu önemli, kralın ölümü hakkında. Sana hiç sormamıştım Demacia'nın nasıl ilerlediği konusunda Gideon. Ee, yani bildiğin kadar hep aynıydı. Yani o zamanlar büyüdüğüm yer gibi durmuyor. Bunu bilmiyordum. Ee, hayatımın yarısını demir parmak arasında geçiririm. Kral Jarvan çok güçlüydü. Ama Demacia şu an değişime ihtiyacı var. Belki de Dema, e, Jarvan e, oğlu bizimle aynı şeye dönebilir. Yani pek sanmıyorum. E, yeni Jarvan aa, babası gibi duruyor. E, gururlu ve <laughs> pamper bir şey domuz da pamper e, sanırım şımartılmış domuz. O ikisine çok yakındım e, ölüm vermeye. Ama father ama babası başkası onun canını aldı. Büyük da bunu çok dikkat etmiyor. Onlar e, beni suçluyor. E, gerçek katil bulmaktansa. Onlar biliyor senin yapmadığını Sylas. Ne?
Bu çok gizli bir sır. Ee, tüm büyü avcılar için, büyü avcılar içinde de. Ama e, biliyoruz ki e, onlar hançer yarasıyla öldürülmüş. <laughs> Hançer senin de pek silah tercihin değil. O zaman bunu biliyorlar. Aa, beni günah keçisi ilan ediyorlar en başından beri. Gözüken öyle. Arkadaşlar hançerle öldürülmüş deniyor. Hançeri kim kullanıyor? Şimdi ben LeBlanc demiştim ama LeBlanc değil sanırım. Ee, pekala sıradaki ne Sylas? Bana soruyorsa, bana sormak yerine kim buradaki liderlik ondaysa ona sor. Morgana sana kutsamını verdi. Ve sen bize e, liderlik edeceksin. Liderlik ettin Meldritch e, zaferinde. E, hiçbir büyücü kayıp vermeden. Bu senden ba- yani burada daha başka o Leyla'nın Leyla'nın ayakkabılarında olacak başka birini göremiyorum. Eğer bundan eminsen ben onur duyarım. İnanırım ki sen bunu yapabilirsin. Senin yeni e, stratejin tüm isyancıları ateşlendirdi. Ama e, Viserys şu an e, krallıkta iyileşiyor. O tekrar vurabilir. Onun savaştaki gücü, <clears throat> onun savaştaki gücü, onun adamlarını, kendi adamlarını bile e, sersemletti. Onu hiçbirimiz e, tek başına dövemez. <laughs> Ve Hezbet e, deneylerini hızlandırdı. Aa, o tüm tutsakları Central e, merkez karargaha götürüyor. Kocam da onlarla birlikte olmalı. O zaman orası bizim ikinci şey, e, şeyimiz olmalı. Umarım Leyla bizi görüyordur. <laughs> Umarım bizden gururludur. <laughs> Yapmayın şunu be. Yapmayın be şunu be. Bakalım görevimiz neymiş. Şimdi ara görevlerimiz olacak. Aa, Whisper in the Wood. Sanırım bu görev tamamlanacak gibi duruyor. O zaman bu kadar e, Lore'dan sonra git- şeye gitmek daha mantıklı. Ara göreve. O zaman hadi gidelim. Kabuslar Ormanı'na. Oraya tekrar geri gidiyoruz Jobs. Bunu yapmak isteyen emin misin? Orada ne varsa onu e, bırakmak çok da iyi bir fikir değil. O zaman ben de seninle geliyorum. <laughs> Ee, yine vur vur vur. Döv döv döv.
Hadi. Hadi. O zaman hemen e, yanımıza ne aldık? Elektrik ve e, rüzgarcı aldık. O zaman şunu koyalım. Ateşe çok ihtiyacımız var mı? Emin değilim. E, basit bir ateş alalım. Tabii ki de şifayı saklayacağım. Ne? <clears throat> Ne? <laughs> Ee, sana emrediyorum Sylas dregbourne. Peçeli Hanım. Benim karşımda duracak kadar değerli değilsin. Aa, bu kesinlikle Morgana değil. Ee, çünkü ee, ben biraz hatalıyım sanırım. Ama ben onlarla barış yaptım zaten. Oo, sanmıyorum Sylas. Gece düşer ve tüm illüzyonlar yok olur. Senin rüyalarını görüyorum. Seni korkun tadıyorum. Sen Morgana değilsin. Gerçek neysen onu bana göster. Karanlıkta korkuyor musun Sylas? Karanlık beni ne olduysam beni o yaptı. Senin yapanla tanışma zamanı şeytan. Kimsin sen? Hayda, göremeyeceğiz kim olduğunu. Aa, unuttum. Ona kalkan vermek kötü fikir. O zaman e, patron savaşı. Oy. İki sene kapışmıyorum Morgana. Bu muydu yani? Pa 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 pa. Hop, sen orada bir hasarcık ye. Oo. Diyorsun ki ben vuracağım. Hadi ha. Yapabildiğin en iyisi bu mu? Tam gerçek Morgana ya. O zaman <clears throat> Morgana'ya karşı Hop. Ha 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 ha. En fazla yapabilir bu mu? Ne yapacaksın? Ya ee, yağdırma zamanı. Hatırlıyorsunuz bu boss'ta bir- birçok kez ölmüştüm. Ama tabii ki de eski ben eski ben değilim. Haha. Yine de çok şımarmaya gerek yok. <laughs> Yani. Nocturne. Nocturne actually. Kabus. <laughs> Nocturne'la savaştık. O Peçeli Hanım değildi. Peki neydi? Bir gölge e, bir gölge gölgelerin içi. Shade neydi? Shade'i bilmiyorum. Gö İkisi de gölge diye geçiyor sanırım bizde ama. E, gölgelerin içinde ve korkuyla beslenen bir yaratık. Nocturne. Onun hakkında hikayeler söylüyorlarmıştı ama çocukken. Ama düşündüm ki pekala. <laughs> Sanırım her şey çok da gömülü kalmıyor. Pekala. Ee, eğer onu tekrar deliğine geri yolladıysan ne mutlu bize. Bu harikaydı. Ee, Sylas. Evet. Ben bir daha bunu yapmak <laughs> istemiyorum. <laughs> Kabul edildi. Ne? Asla, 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 asla. <laughs> Anladım. <laughs> Arkadaşlar Nocturne'la kapıştık. Nocturne'la kapış karşılaşmak çok ilginç oldu. <laughs> Hiç beklenmedikti. Ama güzeldi. O zaman bu bölüm bu kadar sürecek belli ki. En azından biraz lore bölümü oldu yine hikaye bölümü. Biraz da e, bildiğimiz evrende karakterleri görmek güzel. Nocturne'u görmek güzel değil. Kendisi korkulardan beslenen bir yaratık. Ve sanırım bu görev serisi de burada bitti diye umut ediyorum. Hatta şöyle bir bakabiliriz. Gidelim. Ee, orada bir şey unuttuk mu diye bakacağım. Unutmadığımızı umut ediyorum. Bakalım. Ha, dur yanlış oldu.
Evet, bir şey almamışız. Zaten ateş istiyormuş sadece. Ee, pardon. Ee, buz büyüsü kullanacakmışız normalde burada. Çok saçma. Belli bir sıkıntı oldu belli yani. <laughs> O zaman... Aa, bizimkiler toplamış. İyi para. Güzel para. Arkadaşlar o zaman kapatmadan önce tüm büyülerimizi alalım. <laughs> Çünkü belli ki geriye hiçbir şey kalmayacak. En son ne kalmıştı? Evet, rüzgar büyülerimiz kalmıştı. Acaba tüm büyüler açınca e, büyüler bir şey etkileşim girecek mi? Mesela elementleri birleştirme gibi bir şeyler olsa hoş olurmuş. Evet, başarım geldi. Büyü zanaati diye bir başarım elde ettik. <laughs> Beklendik. Arkadaşlar şu an herhangi bir hiçbir gelişimimiz kalmadı. O zaman biz burada e, bırakalım. Teşekkürler beni izlediğiniz için. E, Nocturne'u görmek güzel oldu. E, hoşça kalın.